Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yaklaşık 2 haftadır paylaşım yapamıyordum. Sizlerden özür dilerim. Sizlere faydalı olamadım. Biraz işlerim vardı. Yurt dışındaydım vesaire vesaire. Evet. 6 tane hisseyle bugün karşınızdayız. Bu hafta umarım geçen haftaki kayıplarınızı telafi etme haftası olur. Umarım zararla, panikle çok zararlara girmemişsinizdir. Satışlar yapmamışsınızdır. Evet, hepimiz için zor geçen haftalardı. Evet, Acsel'le devam edelim. Acsel'e 24 Nisan 2022'de bakmışız. Yani neredeyse tam bir sene yaklaşık olmuş. Baktığımızda burada bir destek ve direnç noktaları çizmişiz. Bakın şurayı da böyle yükselen olarak çizmişiz. Ancak burası bir kesişim, kırılım noktası olmuş. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz buralara kadar gelmiş. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Bunları da silelim. Uzun vadede siyahlar kalsın bakalım. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse ilk geçmek isteyeceği nokta 87.25 olarak karşımıza çıkıyor. Hatta 87.45 civarı olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bir destek direnç çalışması yaparsa 75.80 şu anda destek olmuş. 75.86 kapanışlarda ikinci destek noktası 66.20'lere, hatta onlara denk geliyor. Eğer yukarı yönlü hareket devam ederse ve 87.45'i geçerse gitmek isteyeceği noktalardan bir tanesi de yaklaşık 101'ler olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman 2020'den itibaren ki direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor Acsel'in grafiğinde. Evet, Aksu Enerji'ye devam ediyoruz. Aksu Enerji 11 Eylül 2022'de bakmışız. Yani 4-5 ay önce bakmışız. 4-5 ay önce baktığımızda bakın burayı kuvvetli bir direnç noktası olarak göstermişiz. Buradaki kuvvetli direnç noktasını Çok aşmaya çalışmış, aşamamış, desteğe kadar geri çekilmiş. Sonra buradaki direnç noktasını aşıp yukarı yönlü hareketini yapmış. Fakat buradaki direnç noktasına takılmış bu sefer. Direnç, destek, direnç, destek olarak yapmış. Daha sonra burada yeni yerlere yelken açmaya çalışmış. Hemen yine tarihimizi güncelliyoruz. Fiyatlarımızı da güncelliyoruz. Evet, şunları silebiliriz. Gördüğünüz üzere yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Tam bakın en yüksek gördüğü yer 54 olarak karşımıza çıkıyor. 54'te bir direnç noktası olarak karşımıza çıkmış. Yani 54 üzeri kapanışlar yapması lazım. Buradaki bir üst noktaya hareket ivmesini kazanabilmesi için 54 altı kapanışlar yaparsa buradaki destek noktası olan 46-47'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Onun altında da destek noktası yaklaşık 43'ler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bakın burası önemli bir kesişim noktası. Şu arada, yani şöyle söyleyeyim, şu arada da sıkışmalar olabilir. Evet, Avhol'le devam ediyoruz. Avhol'le 4 Eylül'de bakmışız. 4 Eylül'de baktığımızda yani tam bir destek direnç çalışması yapmış. Bakın buralara gelmiş, buralara gitmiş. İşte vesaire vesaire. Hemen onun da tarihimizi güncelleyelim. Evet, şöyle. Yani burada da eski grafiktekileri silelim, kafalar karışmasın. Evet. Bakın burası daha önceki çizdiğimiz Eylül'deki, burası bir destek olarak görevini görmüş gibi görünüyor. Evet. Hemen onun da grafiğini çizelim. Evet. Kapanışını 13.53'ten yapmış. 13.20 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 13.20 üzeri kapanışlarda 13.90'lar ve 13.90 üzeri kapanışlarda da işte 15'lere kadar bir ivme kazanabilir diyor. Ondan sonrası şuralarda bir sıkışma olursa yukarı yönlü hareketi devam edermiş gibi görünüyor. 13.20 altındaki kapanışlarda da destek noktalarından bir tanesi 12'ler olarak karşımıza çıkıyor. 12 altındaki kapanışlarda da kuvvetli destek noktalarından bir tanesi de yaklaşık 11.55 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Avhol hakkında söyleyeceklerimiz de bu kadar. Diğer videoları, diğer hisseleri ikinci videoda yapmak üzere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazanç.